Karaçulha Mahallesi Çalıca mevkiindeki Hasdeniz Konut Yapı Kooperatifi üyeleri mal sahibinin 22 yıldır çeşitli bahanelerle evlerinin tapularını vermediği iddiasıyla evlerinin önünde toplandı. Evlerine riskli yapı ibaresiyle rapor tutulduğunu belirten mülk sahipleri ve kiracılar, elektrik şirketinin de buna dayanarak sitenin elektriğini kesmek istediğini belirttiler.
Depremde bile evimizde herhangi bir hiçbir yıkıntı bile olmadı, çatlama bile olmadı. Böyle olduğu halde bizim evimizi riskli çıkarttırdı.
Elektrik dağıtım şirketi tarafından sitede bulunan elektrik panolarına elektriğin kesileceği yazılarının asılması üzerine harekete geçen site sakinleri ellerinde pankartlarla toplanarak yetkililerden yardım talebinde bulundu. Sitede yaşayan vatandaşlar yetkililerden yardım bekliyor.
Diye aldılar bu evlere, çocuklarına yuva yaptılar. Bütün süt emmiş, eşikte, beşikte, yorgandaki, yastıktaki çocukların hepsinin hakkı var. Bizim tapumuzu versin, sonuna kadar gideceğiz. Ben 80 yaşındayım, bununla uğraşacağım. Ben satamadım, ben mağdur oldum, ben yandım dedim, bir başkası yanmasın dedim. Ben satmadım. Ama sonuna kadar da uğraşacağım, bizim tapumuzu versin, zora gitmesin. Vicdanı varsa bizim tapumuzu versin. Bu çocuklar, bu garipler, bu sabılar nereye gidecek ya? Kimisinin çocuğu okuyor, kimisinin işi yok. Asgari ücretle çalışıyor, kiraya çıkamazlar. Yazık günah değil mi? Bütün yetkililere, bütün başbakanlara, bütün herkese duyurmak istiyorum sesimi. Ben 80 yaşında bir koca karıyım.
Bana 20 yıldır ki şey vermedi, tapu vermedi. Sözde noterden sözleşmem var ama tapumu daha hala alamadım. Bugün yarın, bugün yarın 20 yıldır ki oyalıyor hepimizi.
Aziz Çetinkaya'nın kendinden 28 daire olan binalarından alınan birisi.
Hepimiz de mağduruz. Aynen.
Yani üye değil bu.
Onlara dahi vermemiş.
Aziz Çetinkaya da parasını almış, bu kadının parasını almış, dolandırmış, bugüne kadar parasını ödememiş. Böyle bir dolandırıcılık, böyle bir şerefsizlik yok.
Ve hala da vereceğim diyor. Hala da vereceğim diyor.
Heh.
Evler yıkılırsa da hiçbir şey alamayacak.
Aynen öyle.
Evet, hiçbir şey hakkı yok.
Hepimiz mağduruz.
Evler yıkılsa hiçbir hakkı yok.
Biz tapumuzu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Aynen. Adalet.
Ama burada büyük bir rant olduğu için, bu rant olduğu için buradaki 80 daireyi yıkıp 160 daire yapmaya çalışıyor. Rant üzerine uğraşıyor bu adam.
Rant olduğu da şuradan belli.
Heh. Bu da kiracı.
Rant olduğu da şuradan belli.
Heh.
Kaç defa yıkım için numune gönderdiler. Hepsinde de sağlam çıktı. En son bu şekilde de yani bu sefer de nasıl yaptıysa bir şekilde yıkım kararı aldırdı. Çürük raporu aldırdı.
Bizi ne belediye tanıyor, ne kaymakamlık tanıyor, ne valiler tanıyor.
Nasıl aldırdığını bilmiyoruz.
Siz yoksunuz diyor. Bize şu anda siz yoksunuz diyor. Biz gittiğimiz büyük bütün makamlarda bizi hesap alan yoktur.
Vergi vermesi veriyoruz ama.
Biz vergimizi veriyoruz, algımızı veriyoruz. Her şeyimizi A'dan Z'ye kadar, elektriğimizi, suyumuzu, çöp vergimize kadar her şeyimizi veriyoruz. Bizi muhatap alan yok.
Bu kooperatifin Hasdeniz Konut Yapı Kooperatifi'nin ikinci başkanıyım. Bir yıldır ikinci başkanlığı yürütmekteyim. Bu kooperatif 1994 yılında kurulmuş ve kat karşılığı arsa sahibine 28 daire, üyelere de 53 daire verilmiştir. Bu kooperatifin inşaatı 2002 yılında bitirilerek 28 dairesi arsa sahibine verilmiştir, teslim edilmiştir. Arsa sahibi o tarihten bu yana bizim tapularımızı vermeyip bu teslim ettiğimiz daireleri kiraya verip kira elde etmektedir. Hatta ve hatta kirayı elden alarak devleti vergiden zarara uğratmaktadır. Yani bizim tapularımızı, bu 53 kişinin tapusunu 25 yıldan beri 94 yılından bu yana devam eden bu kooperatifin faaliyeti tapularımızı vermemiştir. Onun için buradayız. Onun için adalet istiyoruz. Mahkemelerin bitmeden mahkeme devam ediyor. 12 Eylül'de mahkememiz var ama Aydem bu mahkeme kararını beklemeden bizim elektriğimizi kesmek için panolara yazı asmıştır. Ayrıca riskli yapı diye rapor almıştır. Onun için riskli yapılarda oturulamaz diye bizim elektriğimizi kesmeye kalkıştılar. Panolarda yazılar var. Biz burada tapularımızı istiyoruz. Eğer böyle bir risk var ise biz bu binaları güçlendirmeye de varız arkadaşlar. Biz bunu mahkemede de avukatımız da hakime söylemiştir. Ama hakimin vereceği karar beklenmeden bizim riskli yapılar diye verilen raporu göz önüne alarak bizim elektriğimizi kesmeye kalkışmışlardır. Bizim derdimiz tapularımızın verilmesidir.
22 yıldan beri yönetim kurulu başkanlığı yapmaktayım kooperatifin. 2002 yılında bu kooperatif tamamıyla bitmiştir. Bütün üyelerimiz ve mal sahibi dahil elektrik, suyu ferdi olarak bütün herkes kendine ait elektriği, suyu alınmıştır. Teslim etmemize rağmen 2003 yılında teslim aldım demiştir. Ve bir türlü tapu talebimiz mahkemece devamdır. 20 yıldan beri tapu talebimiz mahkemede devam etmektedir. Bir türlü tapu talebimizin şu andaki sonucunu alamadık ve bu mahkemeleri oyalayarak, sürekli oyalayarak ve 2000'den önce binalarımız yapıldığı için deprem testi yapıyor, risk çıkıyor. Bunu da dedik ki güçlendirmeyle incelettik. Güçlendirmeyle bizim binalarımız kurtuluyor. Uzman kişilere incelettik. Bu şeyden dolayı mahkemede avukatımıza yetki vermesine rağmen gittik, projemizi çıkardık. Belediyeye müracaat ettik. Belediyeye mal sahibi olarak, ruhsat sahibi olarak gözüktüğü için Nursel Çetinkaya Güçlendirme ruhsatı imzalamadı. İmzalamadığından dolayı güçlendirme de yapamıyoruz şu anda ve bize de herhangi bir hiç tebligat, hiçbir şey gelmeden elektriğimizi 15 gün içinde keseceğiz diye yazı gönderiyorlar. Bizim karşı çıktığımız hem tapularımızı vermiyor hem burayı yıktırarak buradan insanların bir de mahkemeye başvurmuş sözleşmenin feshi diye. Yani burada bir tamamıyla kötü niyet var. Tamamıyla kesinlikle yani buradaki bu 53 tane üyemizin mağduriyetinin göz önüne alınmasını istiyoruz. Yetkililerden gerçekten de bu konuda duyarlı olmalarını, bize yardımcı olmalarını bekliyoruz.